Seyircilerimiz de çok dikkatli dinlesin. Hocam aslında şu anda hocam Nuh Aleyhisselam'ı konuşurken bizim ehli sünnet inancımızın Kur'an'ı anlama, peygamberi anlama inancımızın hulasasını yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Evet, mühim.
Eyvallah hocam. Bu yani bir mucize gemidir ve geminin yapım malzemesiyle ilgili, yapım, inşa e, mahiyetiyle ilgili olarak sadece Kamer suresinde onun e, tahtalar üzerine ve çiviler üzerine, çivilerle inşa edildiği söyleniyor. Burada bir şey söyleyeyim. Normalde geminin, yani bu tufanın ne zaman e, gerçekleştiği net olarak belli değildir. Yani Kur'an'da bu zikredilmez, tarih verilmez. Ama biz aşağı yukarı bunun milattan önce üç bin, üç bin beş yüz yılları arasında bugünden yaklaşık beş bin, beş bin, beş bin beş yüz yıl önce gerçekleştiğini söyleyebiliyoruz. Nereden söyleyebiliyoruz bunu biliyor musunuz? Bunu çividen hareketle söyleyebiliyoruz. Allah bize aslında burada bir ipucu verdi. Yani tufanın ne zaman yapılmış, ne zaman gerçekleşmiş olabileceğiyle ilgili ipucuna, ipucunu çivi olarak verdi ve biz tarihe çividen ulaşıyoruz. Nasıl?
Nasıl hocam?
Şimdi bir, biliyorsunuz e, tarih öncesi devirleri biz ikiye ayırıyoruz.
Biz dedik oraya ahşap, <laughs> ahşap çivi dedik ama hoca demire bağladı işi.
Birincisi, ve yok, bu genel olarak tefsircilerin de bu onun bir metal, demir olduğu ifade ediliyor.
Evet.
Ben şöyle anlıyorum. Tarih öncesi devirleri biz e, taş devri ve maden devri olarak ikiye ayıralım. Taş devri işte kaba taş, yontma taş ve cilalı taş devrinden sonra maden devri geldi. Maden devrinde de bakır devri, e, tunç devri ve demir devri. Yani tarih öncesi devirlerin sonuncusu demir devridir. Eğer biz buradaki disar kelimesini, yani Arap e, lügatlarında verildiği yaygın manayla demirden çivi manasına almış olursak, e, bu geminin inşasının demir devrinden, demirin bulunuşundan sonra gerçekleşmiş olduğunu söylemek zorundayız. Demir ne zaman bulundu? Milattan önce üç bin beş yüzlü yıllarda. Şu halde tufanın zamanıyla ilgili bu Kamer suresinin on üçüncü ayetinden bir tespit yapmamız mümkün. Tufan e, yaklaşık bir tahminle milattan önce üç bin beş yüzlü yıllardan sonra üç bin üç yüz, üç bin iki yüz, üç bin yüzlü yıllar olabilir. Tabii spesifik bir tespit yapmak mümkün değil ama e, o, o, yıl, o zaman iç, dilim içerisinde gerçekleştiğini ben bu ayetten hareket ederek düşünüyorum ve orada yani niçin e, çivi zikredildi? Demir geliyor aklımıza ve oradan demirin bulunması demir çağıyla ilgili ve geminin inşasının vaktiyle ilgili bir sonuca zannımca oradan e, ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Sonrasında artık gemi inşa edildiğinde işte tufanın emareleri, alametleri başlıyor ve Allah Celle ve Ala Hazretleri de tufanı çok sade bir şekilde, yani nasıl gerçekleştiğini çok sade bir şekilde anlatıyor. Buyuruyor ki, Fefetahne ebvâbes semâi bimâin munhemir. Yani bardaktan boşanırcasına gök kapılarını açtık biz. Ve feccernel arda uyunen. Ve yerden pınarlar, kaynaklar, nehirler fışkırttık. Feltekal mâ'u. Su bir araya geldi, gökten inen su ile yerden çıkan su bir araya geldi. Ale emrin kat kudir. Allah'ın takdir ettiği o tufan için, o azap için bir araya geldi. Ve sonrasında işte biz Nuh Aleyhisselam ve inananları bir gemide çividen ve tahtalardan yapılmış bir geminin üzerinde taşıdık. Tecri bi ayunine. Bu ay, e, Kamer suresinin on dördüncü ayeti çok e, enteresan bir şey söylüyor bize. Diyor ki gemi bizim gözetimimizde aktı yani. Yani öyle artık gözetim ve korumamız altında ama bunu, bunun sebebi neydi biliyor musunuz?
Gözetim ve korumamız altında, evet.
Cezaem limen kâne kufira. Kendisi inkar edilen, kendisine kavmi tarafından nankörlük edilen kişiye bir ödül olarak biz bunu yaptık.
Yani Neciyullah, Neciyullah vasfını ortaya çıkarttı.
Yani eyvallah, eyvallah. Demişti ya, kâle rabbin surni bimâ kezzebûn. Allah'ım bana yardım et demişti ya, e, inni mağlubun fentasir. Mağlup oldum bana yardım et demişti ya.
Çok güzel.
İşte ondan dolayı yaptık.
Hocam çok güzel.
Bu çok mühimdir. Ve e, sonrasında burada hocam çok mühim bir şey söyledi biraz önce. Şöyle diyebilirdi, Allah'tı, kudreti tamdı. Yani e, melekleri gönderebilirdi. Hiçbir gayrete gerek kalmadan onları çok yüksek bir yerde konumlandırabilirdi. Ama çilek, eme, e, e, çile, emek, gayret, çalışma, çaba, alın teri istiyor Allah Celle ve Ala Hazretleri. Şimdi ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, hicrete niyet ettiğinde nasıl böyle Hazreti Ebubekir Efendimizle gizlice buluşmalarını, at satın almalarını, deve satın almalarını, gece vakti harekete geçmelerini, tedbirin hiçbir safhasını bırakmamalarını, Hazreti Ali Efendimiz'i yatağına yatırmasını, sonra çıkmasını, işte Hazreti Ebubekir Efendimizin azatlı kölesinin onların izlerini kaybettirmek için sürüleri orada dolaştırmasını, Efendimizin Medine kuzeyde iken tam ters bir manevrayla güneye inmesini, Sevir mağarasına saklan. Bunların hepsini düşünün. Efendimiz ben peygamberim, halbuki Allah peygamberimizle ilgili buyurmuştu ki Vallahu yasimuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacak. Efendimiz şöyle bir şey beklenirdi normal bir bakış açısıyla. Göğsünü gere gere zaten Allah beni koruyacak, hiçbir şey yapamazsınız, işte ben de hicret ediyorum diyebilirdi. Demedi. Tedbiri sonuna kadar bırakmadı. Ne oldu biliyor musunuz? Mağaraya sığındılar Efendimiz Sevir mağarasında. Müşrikler kapıya kadar geldiler ve eğilseler göreceklerdi ve göremediler. İşte orada mucizeler gerçekleşti. Peygamberimiz en son söylenecek sözü orada söyledi. La tahzen innallaha ma'ane. Allah bizimle beraberdir, korkma. Bunu en başta söyleseydi sünnetullah'a, Allah'ın koyduğu kanuna aykırı hareket etmiş olacağı için çok sıkıntılar çekerdi.
Çok güzel. Çok güzel.
Kader gayrete aşıktır. Tevekkül de tedbire aşıktır. Biz burada bir peygamberin yıllarca Nuh Aleyhisselam'ın, Efendimizin çektiği çilelerde o tedbirin boyutlarını gördüğümüz zaman elbette ki ayakkabınızın sırımı, bağcığı bile kaybolsa onu ararken Allah'a dua edin. Efendimizin tavsiyesidir bu. Duadan hiçbir an kopmak yok hayatımızın hiçbir anında. Yemek yerken de aslında çektiğimiz besmele bir duadır. Sonunda yaptığımız hamd bir duadır. Ama biz gayreti, çabayı, Allah'ın koyduğu kanunları bütün boyutlarıyla inşa etmekle mükellefiz ki bu geminin yapılmasındaki çilede, bu büyük mücadelede biz bunu görüyoruz. Sonrasında e, ben bir şey daha e, zikretmek istiyorum. Burada gerçekten çok büyük ibretamiz bir olay oldu. Şimdi e, oğlu iman etmedi. Bu iman meselesi gönülle ilgili bir şey. Biraz önce bir ayeti celile okuduk biz. E, Nuh Aleyhisselam'ın bu kavmi kendisine itiraz ettiğinde onun e, Hud suresinin yirmi sekizinci ayetinde söylediği bir ifade var. اَنُلْزِمُكُمُوهَا وَاَنْتُمْ لَهَا كَرِهُونَ. Yani biz geliyoruz, hakkı size anlatıyoruz. Siz istemediğiniz halde, kerih gördüğünüz halde biz sizi zorla kalbinize imanı sokacak değiliz. Şimdi hakkı ortaya koydu, oğlu iman etmedi. Şimdi iman insanın en derin, insana ait, yerin göğün yüklenmekten imtina ettiği karar mekanizmalarının, aklının, iradesinin, vicdanının, gönlünün ortak ve bütünsel bir eylemidir. İnsan inanmaya karar vermemişse, babası yedi ceddi silsile yoluyla peygamber olsa hiçbir mana ifade etmez. Görecek, muhakeme edecek, inanacak, ebedi mutluluğu kazanmanın nirengi noktası burasıdır. Hicr suresinin ilk sayfasının son ayetlerinde Allah bir insan tipinden bahseder. Oğlu bağlamında burayı analiz etmem gerekiyor.
Buyurun.
Bir insan tipinden bahseder. Buyurur ki, inanmıyorlar. Efendimiz çok muzdarip, pek çok şey anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'in muazzam bir belagatı var. Niçin inanmıyorlar? Peygamber Efendimiz'i teselli makamında Allah şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِنَ السَّمَاءِ. Şöyle düşün. Allah gökten bir kapı açtı. فَظَلُّوا ف۪يهِ يَعْرُجُونَ. Bu gökten açılan kapıdan uruç ettiler, miraç yaptılar. Yani miraca çıktılar, inanmıyorlar ya. Allah bunların inanması için böyle yapmış olsaydı, böyle düşün. Kapı açıldı, miraca çıktılar. Cenneti gördüler, cehennemi gördüler. Beyt-i Mamur'u gördüler, öteleri gördüler, melekleri gördüler. Ne diyecekmiş biliyor musunuz? Yani gönlünden en derin kalbi karar mekanizmasıyla, vicdanıyla bu kararı, iman kararını vermeyen o insan diyecekmiş ki لَقَالُوا سُكِّرَتْ اَبْسَارُنَا. Gözlerimiz boyandı galiba. Bel nahnu kavmun meshurun. Biz e, sihire tutulmuş bir kavimiz diyeceklermiş. Şimdi bakın, desem ki benim şu anda elimde bir mouse var.
İnanırsınız. Desem ki benim şu anda elimde bir kalem var. Dersiniz ki hocam ben size mi inanayım, gözüme mi inanayım? İnsan en son gözüne inanır. Şimdi gözüne inanmayan, gözünün önünde deniz yarılmış, inanmamış. Gözünün önünde kaya yarılmış, içinden deve çıkmış, inanmamış. Gözünün önünde ay ikiye yarılmış, inanmamış. Gözünün önünde bir tufan kopmuş. Bak oğluna diyor ki la asimel yevme, oğlum bak demiştim ki bu gemiyi yapıyorum, fırtına kopacak, bak su yükseliyor, bak yağmur yağıyor, yerden su çıkıyor, gel demiş, inanmamış. Gözüne inanmayan birisinin kalbini hiçbir şeye inandıramazsınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.